Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat on birde Baraka oynayacağım. Baraka gerçekten e, tam böyle ortalama bir karakter. Yani zoning konusunda da fena değil. Combo konusunda da gayet güçlü. Yani kombolar hatta hem basit hem güçlü diyebileceğim bir karakter. Hemen söylemeliyim ki iki yüz abonenin üzerine ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani hobi olarak devam ettirdiğim bu işte giderek büyümek e, gerçekten beni çok mutlu ediyor. En sevmediğim karakteri almış karşı adam. Hemen overhead'imizi vurduk. Aa, oyunun sesini arttırmayı unutmuşum. Birazdan arttıracağım. Pekala. Hemen oyunun sesini arttırıyorum. Hoppa.
Round two, fight!
Çok iyi. Aha, armor break. Hadi bakalım. Hiç yoktan acayip derecede hasar yedi çocuk. Evet. İlk maçımız fena değildi. Kostümüm güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben çok beğenerek yaptım bu Baraka'nın kostümünü. Hani hem dövmeleri hem işte, e, kolundaki bıçağın parlaması falan çok güzel duruyor bence.
Round one, fight!
Of. Street Fighter karakteri ya.
Eyvahlar olsun. Yani peki. Bana okey bu. Yani tabii ki round aldı her şeyden önce ama arkadaşlar.
What's my name, man?
Okey, okey.
Round two, fight!
Şunu nasıl yiyorum onu çözemedim.
No sweat.
Eyvahlar olsun. İyi oynuyor yani. Kombosunu güzel yapıyor çocuk. Eyvah. Güzel, güzel. Güzel oynadı gerçekten. Güzel. Kıran kırana bir maç. Hadi bakalım rematch. Böyle maçlar güzel oluyor. Hem seyir zevki açısından karşı adam da çok güzel kombolar atıyor. Sen de güzel kombolar atmaya çalışıyorsun. Seyir zevki yüksek oluyor. Fatal Blow var. Dikkatli oynamak lazım. Güzel. Güzel. I hate Earthrealm mi?
Round two, fight!
Sabaha kadar atacağım mı onu? Çok iyi. Aha. Üf. dört yüz elli sekiz damage bir anda. Tüh be, komboyu düşürmüştü. Abi. Hayır. Yani kritik bir can seviyesine düşeceğim. Dikkatli oynamam lazım. Eyvahlar olsun. Woo! Aman yarabbi. Aman yarabbi. Çok güzel, kıran kırana bir maçtı. Evet, yani gerçekten çok güzeldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için de çok tatmin edici bir maç olmuştur. Çünkü gerçekten harika komboların döndüğü kıran kırana bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.